Selamünaleyküm beyler. <laughs> Bugün Metro 2033 Redux videosu çekiyoruz. Normalde Dragons çekecektik. Yiğit kardeşim istemişti benden ama maalesef belli başlı sebeplerden ötürü çekemiyorum. Neymiş? Yeni hesap açılmıyormuş amına koyayım. Sikerler öyle oyunu. O yüzden bugün oyun dünyasının en kaliteli serisi olan Metro 2033 Redux'un videosunu çekiyoruz. Bundan sonra Last Light, ondan sonra da Exodus, ondan sonra da Awakening'in videosu gelir büyük ihtimal. O zaman şimdi başlıyoruz beyler. Okunacak kısım varsa da ben okurum. Rahat kalın. Hadi başlıyoruz. Ne oynayalım? Hayatta kalmamız Spartan mı? Lan. Spartan oyunu. Neymiş? Spartan uyumu sildiği zaman Last Light daha affedici. Mücadeleci daha affedici oynayabilir mod hızlı daha. Yok. Dümdüz devam. Bu anasından mı oldu? İlk önce normalden başlarız, sonra arttırırız belki zorluğu. Haydi bismillah.
The tunnel grew colder.
Tünel gittikçe daha da soğuklaşıyordu.
Miller and I were close to the surface now.
Miller ve ben şimdi yüzeyde daha yakındık. Yakında uluyan rüzgarların içinde doğru tırmanacaktık.
Soon we would climb up into the howling wind to fight our way through whatever nightmares were waiting there.
Orada bekleyen bilinmez kabusların içinden geçen yolumuzu bulmak için uzun yolculuğum neredeyse sona ermek üzereydi. Ama o sonu görebilmek için gereken cesarete sahip değildim.
My long journey was nearly at the end.
Burada da konuşan beyler Artyom, bizim yani ana karakter.
But would I have the courage, the will to see it through?
Oyunu hafiften anlatayım. Oyun işte 3. Dünya Savaşı'nda atom bombası atıyorlar şeye, nükleer bomba. Rusya'ya her yer dümdüz oluyor. Metro halkı da içeri görüyor, içeri gömüyor işte. Artyom'da küçükken yaşanıyor bu olaylar. Şimdi işte Artyom'un yaşadıkları o olaydan sonra 20 yıl geçmiş. Oradan sonra yaşadıklarına bakacağız. Devam etmek için basıyoruz bir tuşa.
Hey, Artyom. When you left your home station, did you ever think we'll end up in a place like this? Not knowing whether we were about to save our world or send it straight to hell.
Amına koyayım, bu oyun böyle mi başlıyordu?
Gotcha! Ugh. We'll have to get through the military outpost to reach the surface, Artyom. Shh, тихо, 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 тихо. Something's moving in the next room. Open the gate, I'll cover.
Shit is always breaking down in here. Use the auxiliary hand system to open the gate.
Oy. Kapıyı açıyoruz beyler. Devam. Bu arada buradan Muhammed Kerem'in kardeşi Ali Hamza Erol'a selamlarımı yolluyorum.
Artyom, check those crates for ammo and medpacks. Ready, Artyom? Follow me.
Follow me. Aa. Ne var la burada? Aha free. Ananı sikeyim, yine siktir bir şey yaptık. Aç şunu ya. Sikerler. Büyük ihtimal videoları 10 dakika 10 dakika falan atarım diye düşünüyorum. Ya 2 bölüm oynarım.
Okay.
Ondan sonra videoyu işte sağlam yerlerine ya da yok.
Up we go.
Aynen 2 bölüm oynarım. Videonun sağlam yerlerini atarım. Geri kalan kısmı bana kalır.
Mm-hmm. Seems like nobody's home.
Ama ben bu oyunu böyle değil diye hatırlıyorum.
Before we hit the surface, put your gas mask on.
Sanki böyle değildi başlangıcı.
Shouts out
Aa, maske yok.
Almost there. This is the Korolev Performance Hall. It's really close to the tower. Load your weapon!
Tanıyamadım. Ha, buradaydık aynen. Silahları doldur diyor.
Suki, here they come.
La bunlar da tazı. Bu piç kurularını öldürüyoruz. Burada küçük bir fight'ımız dönecek. Reload'u tak. Bizim adamın yanında duralım da ölmesin piç. Lan. Ha. Beyler bu arada düzgün oynayamıyorum şey işte bu bilek gitti biraz zaten sakattı. İşte kalede de Akif bir şut çekti amına koyayım. Bilek gitti. O yüzden tam çeviremiyorum, tam sıkamıyorum adamlara da.
Let's give it a pull.
Oh, ananı sikeyim.
Okay, Artyom, let's pull together. You ready? Pull! А ну-ка! А ну-ка!
Böyle değil amına koyayım bu oyun ya.
Let's move out.
Burası sonuydu. Ha, araba gelecekti ya la.
And here it is, Artyomushka.
Hedefimiz.
Our goal.
Come in, Ulman.
Ulman, come in.
Come in. Over.
Bizim komutan konuşuyor da tabii.
You're coming through loud and clear.
İçeri gel.
Over.
Sesin açık geliyor, tamam.
We're at the tower. I repeat, we're at the tower. Did the group move out?
Aa, kuledelermiş.
Over. Well, that's affirmative. We've made contact. They should be in the vicinity of the tower now. Over.
Ben daha önce oynadım tabii oyunu. Sahneleri falan biliyorum.
İstek bir videonuz olursa da yorumlarda belirtin beyler. Şimdi yukarıya çıkmaya çalışacağız işte.
Glad to see you, Colonel.
Albay.
Did you hear that? Listen. What the hell is it? Form a circle!
Bunlar Spartan beyler. Detaylı bir bilgi istiyorsanız yorumlara falan belirtin. Ben bir şekilde hallederim. Her videoda daha Domuz sürüsü geçiyor şu an.
Stay calm.
Arada bize de salça olanlar olacak.
Watch your backs, boys.
Okay.
Her zaman beyler savaş yaparken falan da arkayı sağlam alın.
Looks it's gonna be tough in the library.
Ha buradan adam gelemez şu an, burayı savunsak yeter işte.
On my mark.
Bozulun. Ya burada sıkmak istemiyorum aslında da. Verdiği silaha bak ya. Keleşi verelim mi? Yat lan amın evladı seni. Orospu evladı. Kim lan bu? Loot yapamıyoruz mu? Kim nerede ya? Zaten burada... Aa, <laughs> RP döndürür istiyorsanız da döndürürüm ha. İster bunlar. Predator. İşte uçan var ya onlardan. Evet, gaza basıp gidecek amına koyayım. Ne burada eşek gibi bekliyoruz.
Life was never easy in the tunnels. But it was our home.
2 gün önce. Tünellerde hayat hiçbir zaman kolay olmamıştı.
There was comfort in its routines, in seeing the same people day after day.
Ama burası bizim evimizdi. Her gün aynı kişileri görmek gibi rutin olan şeyler rahatlık veriyordu. Ama mutant saldırıları arttığından beri bütün istasyon korku sardı.
But since the mutant attacks had escalated, fear ruled the station. I had just turned 20 and could never have imagined what would follow on the morning that my stepfather's friend Hunter arrived at the barricade.
Şimdi beyler nerede kalmıştık ha? Ama mutant saldırıları ya da en baştan okuyayım ne olacak. Tünellerde hayat hiçbir zaman kolay olmamıştı. Ama burası bizim evimizdi. Her gün aynı kişileri görmek gibi rutin olan şeyler rahatlık veriyordu. Ama mutant saldırıları arttığından beri bütün istasyonu korku sardı. Tam 20 yaşına girdiğim gün ve üvey babamın en iyi arkadaşı olan Hunter'ın barikatın arkasından beliverdiği sabahtan sonra olacakları hayal bile edemezdim. Yani aslında bu geçmişi gördük. Yok, geleceği gördük. Şimdi geçmişi oynayacağız. Mikrofon açık değil mi lan? Ha.
Oo, burada da normal eski dünyadan kalma antik fotoğraflar var. Vallahi video nasıl çekilir fazla bilmiyorum da. Dümdüz çekiyorum işte kardeş, izleyin. Zaten ilk başta böyle bir videoya girmem biraz aptallık olabilir. Ne anlatacağım ki burada? Konuşmalı bir şey yok, o yok. Bu arada Artyom böyle koleksiyonları yapmayı da seven bir karakter. Gider her bulduğu yerden alır bir şeyler.
Artyom! <laughs> Awake at last, I see. Hunter's on his way in.
Hunter burada.
He should have news from the other stations.
Buraya geliyor. Diğer istasyondan iyi haberler getiriyor olmalı.
Come on.
Hadi gel. Bu arada beyler bu oyun serisi bir kitaptan uyarlanma. Neydi? Dimitri. Şurada yazıyor zaten. Dimitri Glukhovsky. 3 serilik bir kitap.
Let's go, Artyom.
Shit. Pigs, disease. I will do worse, and I'm not giving up.
Bu adam bu işte bizim üvey babamız.
What's your plan?
Alex.
Yes, Nikolai?
The station can't survive much longer if these attacks don't stop. We must do something.
What more can we do?
Daha ne yapabiliriz? What more man ki do?
We'll see what Hunter says.
Hunter ne diyecek göreceğiz. Hunter'a da dikkat edin beyler.
Sergei, have you seen my Sergei?
Hello, Artyom.
Hello.
Relax. Everything will be fine. Another patrol was attacked last night. The hospital's full.
The situation's under control.
Anladım.
Mommy, do we need to wait
Let's go, Artyom.
My brother is in the hospital.
long? What about Alexei? He was at the outpost.
Doctor hasn't said anything. Leave him alone. He's been wounded.
No visitor.
Pieter!
Bu da şey işte beyler.
Alexei was in the battle. Has anyone seen him?
Bir şey giriyor ya.
The captain said he was okay,
Oh, that's you.
İyi bir şey yaptığımızda bu gidiyor, kötü bir şey yaptığımızda başka bir şey.
but I hope he's alive.
Oyunun sonu da buna göre belirli oluyor.
Come on, Alex.
Onu da not alayım. Not geçeyim yani.
Hello, Artyom.
Dikkat edin ona. Ben tabi bütün oyunlarda, 3 oyunda da en kötü sonu yaptım da ilk iki
How are the
People want to see
oyunda
wounded?
their relatives.
olması gereken son fazla gelişme yok.
Not much improvement. Two died this morning.
The Dark Ones do not kill outright, but they damage a victim's mind.
Kara deliler hemen öldürmüyorlar ama zamanla ederler. Bu da onların ölümüne sebep oluyor.
Sooner or later, this leads to death.
Şu notları da okuyalım beyler. ESC. Buradan mı? Günlük. Tümlerlerde siktir et buna. Bir zamanlar burası normal bir istasyondu. Sadece güçlü ve silahlı adamların değil, yaşlı insanların ve çocukların bile yaşayabildiği bir istasyon. Ve sonra mutantlar geldi. Kaç ne olduklarını sayamadık. İmkansızdı. O zaman tabii on lanetli o zaman aynı isim falan filan. Sonraki sayfa F. İstasyon ismini kazandı. Ha. Lanetli istasyon. Neden okuyorum diye sorabilirsiniz.
Wait.
Yani normalde YouTuber'lar okuyor ya, ben ayar olurum ona aga. Okusun. Oo. Bizim mekana geldik.
Bu ne? Ha, Testo Taylan'ın sesi bozuldu.
What the hell? Who could that be?
Bu ne?
It's Hunter.
Mutants don't knock first. Open the damn gate!
Oy Hunter baba. Şurası çok güzel ya. Nasıl fotoğraf çekiyoruz? Şunlardan biridir herhalde. Bas hepsini mesela. Adam be.
Welcome to Exhibition, Hunter.
Exhibition.
Thanks. Now close your gate.
It's been a long time, Hunter.
Uzun zaman oldu.
Good to see you, Alex. Hello, Artyom.
Hello hello.
So, Hunter, what's happening in the outside world these days?
Not much. Most of what I hear is about Exhibition and the undead infesting your tunnels.
Reklamlar hakkında şeyler duyuyor. İyi.
Artyom, I met a trader selling old postcards of New York City. I thought of your wall.
Demiştim bunu, Artyom işte bunları toplamayı seviyor eski dünyadan kalan.
These are not the usual mutant creatures. This is something else.
Ha, üçüncü oyunda da bunlarla ilgili bir olaylar yaşayacağız bu isteğinden
What the hell? Something much worse.
Dark ones.
dolayı.
Well, whatever in hell they are, my order has a motto.
Neyse benim burada bir sorun yok. Eğer düşmansa öldür bitti.
If it's hostile, you kill it.
The Dark Ones do not...
Bu da Spartanlardan işte.
What's that? Shit. Just what we needed.
There are wounded here just behind the wall. The hospital.
Kirill, take your group to the tunnels. Hunter and...
Alex, we must stay here and defend the hall.
All right, Artyom,
Oy,
Go, go, go!
quickly, get a weapon.
İmparator be. Beyler bir silah verin be Allah'ın seversen.
Artyom, get a weapon! Damn, they never come this far into this station.
It's the hospital.
Lan silah alıyorsun amcık, silah mı var?
They smell the blood.
Ya ananızı sikeyim sizin silah. Lan. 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 Lan ananı sikeyim. Oy. Silah nerede? Silah şimdi. Ananı sikeyim, neyle sıkacağım? Normalde silah vermiyor muydu lan? Lan. Bir bakalım. Ayarlar. Kontroller. Klavye. Silahlar. Tamam, silah 1, silah 2, silah 3, silah 3. Tamam, silahım yok işte. Silahım yok. Ananı sikeyim benim ya.
Silah yok. Lan ananı sikeyim seni. Silah nerede? Bıçağı tak.
Artyom, are you all right?
Evet. Are you alright?
Of course. He's a dead-eye shot, this one.
Kankam benim silah vermediniz. Aha sonunda benim ya.
No dark ones here. Just the usual tunnel trash.
Even when you don't see them, the Dark Ones are there.
Abi yoktu lan burada. Kardeşim oradadır.
Fear.
Korku onların silahı.
That's their weapon.
Metalistler neden
That's what made the Nosalises run through the tunnels like rats.
Onlar Homo Novus'un bir sonraki İşte
The Dark Ones are not simple mutants. They're Homo Novus, the next step in evolution.
tamam yapamadım. Kaybettim.
You've heard about survival of the fittest? Guess what?
Bu Karadelili zihin kontrolü falan filan atıyor.
We lost.
What's happened to you, Alex?
Öyle öyle milleti doğuruyorlar.
You can go like lambs to the slaughter. I'll hang on to whatever life I got with teeth and claws. And I'll take more than a few of your Homo Novus with me to hell.
Koyun gibi olursun ama ben kadın sana
You think you're some old movie cowboy? Have a look, Hunter. 10 soldiers trained in combat. Their bodies broken, their
Adam gibi adam
The Dark Ones!
minds gone.
lan.
They destroyed the outer guard post!
Bundan sonra bitiririz büyük ihtimal videoyu bu bölümden sonra. Yani kısım kısım ayrılıyor ya. Bak çok güzel bir sahne gelecek birazdan. İzleyin.
The devil knows what's happening out there, beyond your perimeter.
Büyük bir kişi kaldı.
I must go recon the situation.
Polis istasyonuna git Miller diye birini bulmalısın.
Listen carefully, Artyom.
Ona bana ne oldu?
If I'm not back here by morning, you must get to Polis Station and find a man named Miller.
Kuzey tünellerinde yaşanan şeyleri anlat.
Tell him what's happened to me and what's stirring in the northern tunnels.
Tamam kardeş.
Show this to Miller so he knows I've sent you.
Sana her şeyi hayal kırıklığına uğratma.
I trust everything to you, Artyom. Don't let me down.
Don't let me down.
If we are to survive, this threat must be eliminated, no matter the cost.
Normalde 2-3 ordu gidiyorlar amına koyayım bir tane Karadelili avlamaya, adam tek başına, tek başına.
Eliminated. Understand?
Bu yüzden severim ben Hunter'ı kardeşim.
Hunter did not return.
Hunter geri dönmedi. Bir mazeret bulup gitmek pek kolay değildi ama bir söz vermiştim kervanın.
It wouldn't be easy to find an excuse to leave the station and travel to Polis, but I had given my word.
Ertesi gün Riga'ya gideceğini duydum ve korumalara ihtiyacı varmış.
I learned that the caravan was heading to Riga the next day and needed guards.
Yolculuk için yazıldım. Şu an Exhibition'dayız.
I signed on for the ride.
Ne demek bilmiyorum valla. Riga. Buradan Riga'ya akacağız işte. Pardon beyler. Oradan da devam ederiz diye düşünüyorum. Devam. Kısa sürdü beklediğimden.
Постой, паровоз, не стучите колеса. Кондуктор, нажми на тормоза. Finally! Taking your time as usual, huh? All right, grab your gear, go to the platform, they're waiting for us. I'll meet you there. Hey, Artyom, don't forget anything, huh?
Unuttuk mu?
Вот стоц перевертоться, бабушка здорова.
Ha.
Вот стоц перевертоться, кушает компот. Вот стоц перевертоться, я мечтать снова.
Oyunda işte özel askeri mermiler var, alevli malevli.
Вот стоц перевертоться, пережить на
Onlar para niyetine geçiyor. Onlarla takas falan yapılıyor. Size kısa bilgilendirmeler veririm böyle. Gizemli kutunun bu Artyom'un notu galiba. Evini korkunç gizemli ve durdurulamaz olan kara delilere karşı savunmak çabalarımız odak noktası haline geldi. Eski düşmanlarımızın hepsini unuttuk. Nosalistler ve bekçiler ve eğer Hunter olmasaydı bu şeyler hastanemizde dolaşırdı. Hunter birkaç saat daha geç gelseydi gerçekleşecek katliam düşünüyorum. Adam öyle bir asker. Adam yani. Çok kral adam vallahi. Üçüncü oyunda da bu radyo ile çok şey yapacağız ha. Onu da söyleyeyim. Bu radyo değil de yani bir radyoyla.
Hey, that's some nice music. Hey, where did you get that record?
I got it from a ranger. Sorry, Artyom. This part of the station is under temporary lockdown. Only the guards may pass.
Şey diyor. Özür dilerim Artyom. Buraya giremem diyor. O zaman buradan gireceğiz. Bu arada yolda gariban fakir fukara görürseniz de yardım edin beyler.
All right, then try something else now. How about...
Puan falan kasılıyor.
I know. How about a house where you'd like to live with your mom and dad?
Shit.
Oh, come on.
Dream.
So that
Alt yazılar niye gitti lan bir anda?
Again.
Baby, if my wife could cook like you, I'd be the happiest man in the world.
Go topside again.
So I asked
Nobody home.
At all? And he says,
People are filth, you know? Liars, hypocrites, traitors, everyone.
That's sweet.
What? You saying that I'm dirt?
Look who's talking about dirt.
Okay?
Walking around and leaving those dirty footprints everywhere.
Assembly at our station to formalize a military alliance Under the proposed agreement, our stations are jointly
Didn't I ask you to stay close?
Look at this. That's a real <laughs>
Alt yazı niye yok?
As you wish.
Drunk again. Get the hell up, you slob.
What should I bring for you? Artyom, where's your gear? No, go to the armory and get geared up.
No tomorrow. And there won't be if you don't get your ass home.
Hello, Artyom. You need some weapons? Okay, let's take a look. Submachine gun, 5.45 caliber, made in the armory. It's got poor accuracy and overheats like hell. That's why they call it a bastard gun.
Kullanmam amına koyayım.
Got both hands? Got a head? Here's your gun and go, go, go. Never fear, it's the same old story.
Ne diye almıyor bu siktimin?